Eyvah eyvah, çok işimiz var. Merhaba arkadaşlar. Çık oradan. Azap, azap oradan çık.
Çık oradan oğlum, çık çık.
Bir ton arpa, bir ton yem.
Ya şeyin arkasına bir tane Evet, al taşı al.
Kaç ton saman bilmiyorum.
Ramukun arkasına koy.
Bir seferde getirdik. Aslında e, babama söyledim, buna gerek yoktu, bizim arabayla gider gider getirdik. Au! Parça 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 parça. Azap çık oğlum oradan. Azap. Gider getirdik. Şimdi hem bir yanda çok malzeme, bir yandan çok para. E, parça parça alsaydık daha iyiydi ama babam diyor kış ne olacağı belli değil. Gördüğünüz gibi bir romork ağzına kadar dolu yem, arpa, saman. Hadi bize kolay gelsin.
Çıkaramazdık hemen. Abi bir çıksak onları bir aşağı.
Bir buçuk ton saman, bir ton arpa, bir ton yem, dört buçuk ton.
Sana orada şey var mı ya, bıçak var mı ya?
Çok iş var, çok. Bir buçuk ton saman. Bakın böyle yavaş yavaş dolduruyoruz şimdi. Biraz bence fazla oldu. Çünkü ben dört yüz kilo saman aldım. Neredeyse otuz günü geçti. Ee, yani oradan hesaplarsanız beş yüz kilo saman bizim koyun sayısına göre bir ay gidiyor. iki buçuk ton saman ne kadar gider? beş ay. Ne oldu? beş ay. Neyse. Diyelim bir tonu fazla kaldı. Onu da bir dahaki sene kullanırız. Küçük adam. Sen ne, bu huyları niye bırakmıyorsun ya? Adama niye gidiyorsun? Kızım. Git. doksan torbaya yakın samanımızı koyduk. Benim tahminim bu samanın üçte biri kalacak bir dahaki seneye. Son şeyler. Ben de eldiveni çıkardım. Şöyle gösteriyorum size bu işlerimizi, köy işlerimizi. Ee, son balyalara yaklaştık. Son torbalara pardon. İki buçuk ton samanı indirdik.
Şimdi biraz döküldü buralara. Bunu toplayıp eşeğe vereceğiz. Eşeğin samanı olsun. Oo, daha bir ton yem, bir ton arpa var. Babam e, arpa almış, bir de toklu yem almış. Toklu yemi vereceğiz koyuna. Ee, iyidir. Bakın şöyle göstereyim. İçinde mısır var. Aynı ya hemen hemen. Ah, şimdi de bunları indireceğiz. Her biri elli kilo. Heh. Tam kapının ağzına getiriyoruz. Ya bir anda gelmesi iyi oldu. Daha gidip uğraşmazsın. Yem getireyim, şey getireyim diye. Ha, bir anda gelmesi de bir anda bir iş. Yük. Un mu? He? Arpa unu mu? Bakayım hele. Şeyden mi aldın? Allah Allah, niye onun üstünde köpek resmi olması lazım ya? Neyse sırtlayalım. Yemlerimizi de içeri götürelim. Hadi bakalım. Ee, burada bir laf vardır. Hışır olduk. Dört buçuk ton indirdik hızlı hızlı. Hiç durmadan. Ee, arpa. İşte toklu yemi. Yani mısırlı. Aynı şu bizim yemler gibi. Ondan sonra köpek unu. Daha getireceğim çünkü daha devam var. Ee, samanı indirdik. Bitirdik. Yorulduk. Son torbayı babam götürüyor. Evet, pancar. Pancar davara yaramaz ya. He? Pancar. Böyle yiyemez ama onu. Bu boş bir iş ya. Bence uğraşmayalım. Onu doğrayacaksın, yedireceksin davara. Midesini falan bozar. Evet. Oo, pancar aldı gidiyor. Bakın buraya ee, tabii saman. Un gibi bir şey. Döküldü, bir şey oldu. Bunu toplarız. Eşeğe yediririz. Eşya. <laughs> Heh. Samanımız da burada. Yani bu sene ne olacak? Boyuna gidip saman bitti, arpa bitti, yem bitti. Şu yollar açılsa da demeyeceğiz. Yani hallettik arkadaşlar. Bahara kadar fazla fazla bize yeter, hatta kalır. Yemi, yemi bilmiyorum, arpayı bilmiyorum ama bir ton şu an ne kadar diyeyim? Bir buçuk ton arpa var. Bir buçuk ton da yem var. Yani bahara kadar üç ton toplam. İki buçuk ton da saman. Öyle bitireceğiz. Kanas'la Küçük Azap çok taklaşıyor. Bazen oyun oynuyorlar. Bir yanına kavgaya dönüşüyor. Demin Kanas Küçük Azap'a geldi, diklendi. Diyorum ya hepsi dengi dengine. Şimdi Kanas gidip Azap'a kafa tutamaz. Azat'a kafa tutamaz. Ama dengi kim? Azap ona kafa tutuyor. Korkuyor. Bak Azap adama gidiyorsun. Hadi gel. Geç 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 geç. Bırak şu adamcılığını bırakmadın ya. He? Kime, paşayla mı uğraşıyorsun?
Biliyorum ha.
Yorulduk arkadaşlar ama inanın bir yandan da rahatladık ya, en azından bu kış derdimiz olmayacak. Hayvanımızı, yemimizi, şeyimizi aslında bunu biraz daha erken halletmek lazımdı. Ee, geç olsun güç olmasın hallettik. Biz normalde parça parça getiriyoruz. Yani ben gidiyorum atıyorum beş yüz kilo yem atıyorum getiriyorum. Ben gidiyorum atıyorum yedi yüz. Bu işi hallettik, hadi bakalım. Samanımızı, yemimizi, arpamızı indirdik. Dün geliyordu aslında arkadaşlar. Traktör, hadi. Dün geliyordu traktör. Aşağı yoldan çıkamamış. Hatta araba traktör kaymış. Zor durdurmuşlar. Arkaya takoz makoz koymuşlar, öyle durdurmuşlar. Buz ya. Aşağı yoldan geldi. Hatta aşağı yoldan da bir yer var. Oraya da çıkamamış vesaire vesaire. Tabii yük var. Ama traktöre de helal olsun yani. Hem o rampalar hem o kar buz. dört buçuk ton römorku saymazsak. Ee, hallettik. Aa, paşam duruşa bak. Aman çok yakışıklısın be paşa. Kanal D'de Neler Oluyor Hayatta programında Hakan Ural abi e, benim ismimi geçirmiş. Benden bahsetmiş. Çok teşekkür ederim. E, yaşadığımız zorluktan, mücadelemizden bahsetmiş. Tam izleyemedim arkadaşlar. Ben yoldaydım. Mesaj geldi. Mesajlar geldi daha doğrusu bana. E, bakacağım. Hakan abime, Hakan Ural abime selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Evet, işler bitti. Azatto'yu açalım. Şurasını yaktı bu. Sarardı, kınalı Azat oldu. Babasının toşunu. Hadi koş. Hadi koş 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 koş. Hadi koş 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 koş. Evet arkadaşlar işleri hallettik. Otumuz da var. Ee, ya Allah diyeceğiz. Bahara çıkacağız inşallah. Ee, bir dahaki sene daha da farklı olacak. Şimdi anne ne yapıyorsun? Pancarı yedireceksin, yedireceğiz de hayvana dokunmasın. Şöyle bir tane deneyelim ama bir bak soralım pancar. Şöyle bir tane bizim koça verelim bakalım. Koç ne yapacak? Heh, şöyle bir tane verelim. Gel. Evet, pancar yer miyiz kızlar? Onu koça vereceğim. Dur bakalım. Koçum nerede benim? Koçuma vereyim bakayım pancar. Yiyecek mi? Acıktınız, daha bir saat var. Bekleyin. Siz de hiç doymuyorsunuz ya. Dünyayı versek dünyayı yiyeceksiniz. Koçum. Koçum nerede? Bazı koyunlar var iç, içlerinde. Koç zannediyorum maşallah. Büyükler arkadaşlar. Dur sen kangalsın. Ee, dur. Koçum nerede? Ha koçum orada. Ulan koç da var ya. Hükümet gibi ya gerçekten. <laughs> Çok büyük maşallah maşallah maşallah. Koç gel bakayım.
Dur dur dur. Bak koç. Yemiyor. Al bakayım koyun. Aha, aldı. Oo, hem de nasıl yiyor. Ha, yedi. Ama şey yapar diye korkuyorum ya. Pancar zarar verir diye şimdi bilmiyorum. Pancar. Pancar turşusu ha- harika oluyor arkadaşlar. Pancar turşusu muhteşem oluyor. Evet, yedi. Bakalım dur. Öyle dağıtalım bakalım. Oo, çıkmak yok koç. Çok uyanıksın koç. Dur, çıkmak yok şimdi var ya. Lan dur. Eyvah, ben nasıl çıkacağım şimdi? Dur bir dakika, dur dur. dur. Diyorum ya, böcük çok sert. Ah geldi. Zaten he. Hemen anında. Da, da, saniye bile sürmeden. Olay nerede? Paşa orada. Paşa nerede? Olay orada. Evet, pancarları bu şekilde verdik ama. Abi kanat çok güzel oldu ya. Maşallah. Küçük azapla taklaşıyor. Kendini onunla göstermeye çalışıyor. Ne yapıyorsun? Doçka içeride. Ona salça olacaksın değil mi? Ay küçük azabımın kaslarına bak maşallah. Yalnız geçen e, Azat, Azat'ı gene şey yaptı. Azap'a gene Azat sıkıştırdı. Küçük Azap ufak ufak sinirlenmeye başlıyor arkadaşlar. Ee, yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Onun e, biraz e, etkisinde büyüyor. Ama diyorum ya, soy yalan söylemez. Küçük Azap emin olun o günü bekliyor. Ee, hep diyorum bizim Azap da öyle arkadaşlar. Yapışana kadar. Ee, bir yapıştığı zaman da artık da elinden de alamıyorsunuz. Küçük Azap'ın da öyle bir huyu var. Yalnız Azat'ta da arkadaşlar biliyorsunuz. Yani canı çıkar sesi çıkmaz. Ya ölürüm ya öldürürüm modunda. Çok şükür yani onlar Azap'ın oğulları. Ee, Azap, Azap'tan öyle bir şey gelmesi gayet normal. Azap da zaten birincide onu kanıtladı. Ben Ankara'ya götürdüğüm yavrulara abiye verdim. Dedim ki abi dedim bak bu Azat'ın oğlu, Azat da enikken böyleydi. Büyüdüğü zaman çok değişecek. Çok fark, farklı bir hayvana dönüşecek. Ee, geride küçük Azap yani bir arkadaşlar biraz daha Azap oğullarından alabilseydik iyi olurdu. Buna da şükür mesela bakın babasının kopyası küçük Azap. Ee, bazen gerçekten yani diyorum ki ya dua ediyorum ya iyi ki de alabildik dumandan. Ee, Küçük azapı aldık. Azattomuz var. Fıstığımız var. Şeyde var, Çorum'da var. Çorum'dakiyle tam irtibat kuramıyoruz. Ee, inşallah şu sünni tohumlama işini yaparsak e, alacağız. Alacağız. Ama işte ne, ne, ne diyeyim, gene de buna da şükür. Bozi yavrularından bir tane erkek kaldı. Ee, ona Joint Complex ilacı veriyorum. Ondan sonra dekal veriyorum arka ayakları için. Ee, düzelme başladı. Çok fena bir enik arkadaşlar. Ee, onu size bir ara gösteririm. Ağzı mağzı kalın, göğsü geniş. Ondan sonra Azat Bozi. Onu Yaşar Dede'ye vereceğiz. Ee, şu anda ayaklarını düzeltiyorum ama şöyle bir durum olur. Bahara kadar bizde kalabilir. Yani gelişimini, e, büyü, büyümesini göreceğiz. Hak, hakikaten işte Ahmet abiye gönderdik bir erkeğini Ankara'ya, işte geçen gittik geldik. Ee, bir tane de şu an Yaşar Dede'ye vereceğimiz var. Ee, çok harika arkadaşlar. Beyaz eniklerimiz de çok güzeller. Ondan sonra bir tanesi çok böyle kurşun gibi e, kuyruk çeviriyor. E, böyle bacaklı macaklı bir yavru. E, o da çok güzel olacaktır. Azat Tom efsanesin be. Heh. Sakin durmuyorsun oğlum. Arkadaşlar Zalo'yu özledim ya. Eşek şantiyeden gelmiyor. Dün e, beni bıraktılar. Cem kardeşim arabasıyla gerçek dayı beraber bıraktılar. E, babamın sigarası yoktu. Geçerken orada sigara verdik. Zalo beni bir gördü. Oo, havalara uçuyor. Havalara uçuyor. Böyle Zalo'yu seviyorum. Eğiliyorum. Ağzını burnunu böyle öpüyorum. Zalo öpüyor. O kadar özlemiş ki <laughs> beni. Gelmiyor şantiyede. Şöyle eşek işini biliyor. Demek ki orada yiyor Zalo. Buraya gelmiyor. Zalo'yu bir yere getirmemiz lazım. Yani Zalo'suz olmaz. Arabamın parçası daha bugün geldi. Çıkacak e, iki güne falan. Ya bu arada Ankara'da çok değerli insanlarla tanıştım. İşte Ahmet abi olsun, Secai abi zaten tanışıyorduk orada. Ondan sonra Muharrem abi, e, o da Ankara'da Mercedes tamircisi. Muharrem Demirci zaten tanınmış birisiymiş. Yani Facebook grubu var yüz elli bin kişilik. Orada e, Muharrem abi tanınıyor. Bana dedi ki sen arabanın dedi kızdırmalarına baktır. E, arabanın kızdırmalarına baktır. Kızdırmalarında arıza varsa kızdırmalarını değiştir. E, ustaya söyledim. E, dedim bizim kızdırmalara da bakalım. O balta spreyi sıkıntı diyor. Araca zarar verir, motoruna zarar verir. E, kızdırmalardan olabilir arkadaşlar. E, kızdırma arızası olabilir çünkü e, bir tanesinde diyor problem varsa hepsinde olur. Hiç çalışmaz yani. O yüzden kızdırmalarımızı yenileyelim. E, arabamızı en azından rahat çalıştıralım. Oluyor ya. Bozi'ye var ya bir an rahat vermiyor ya. Bak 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 bak.
Biliyorsunuz ikisi de Azat'ın sevgilisi ya. Yıldız kıskanıyor. Paça. Oğlum senin şuran düzelmedi gitti ya. Ne oldu orana ya? Aa geldi Robocop Paça. Adam çok yakışıklı ya. Sınıfın en yakışıklısı bak bak. Şu duruşa bak ya. Neyse iyi iyi. Yine biraz daha iyi gidiyor. Paça. Dikkat edin, ikisi de sararıyor. Şeyin fiziği aynı babası ya. Aha bak. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Yıldız dur bir şöyle güzel bir gezeceğiz. Bak ne güzel manzaramız var. Dolanacağız. Bak niye tebelleş oluyorsun kıza? Bu, bu kadar boyunla. Hı? Bak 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 nasıl kuruluyor bak. yedi altmış beş yıldız. Paçam. Karizmaya bak ya. Adam ağır abi ya. Paça. Ay duruşa bak be. Eşek. Bak. En ufak şeyde. Azat gel buraya. Azat. Aşağı doğru gidiyorlar. Wow, güç kazıkma bak. Karizma tavan. İyi hadi gidin gezin bakalım. Ben daha şimdi koyunları yedireceğim. Maşallah benim bozime bakın bozime. Erkek gibi. Görüyor musunuz şeyin e, paşanın gövdesi ne kadar kalın. Paça da arkalı önlü arkadaşlar, kalın. dört çarpı dört modunda. Azat'ın tasmasını bulmaya çalışıyorum. Zao, Azat'ın tasması Zao'da. Aa, Azat'a hepsi yakışıyor. Koçum benim. Aslan Azat'ım benim.
Şu hareketlerine bayılıyorum ya. Şu yarasına sprey sıktım. Mavi sprey. Antibiyotik yaptım. Biraz daha bir kontrol edelim bakalım. Evet, inşallah pancar dokunmaz. Birazdan samanımızı halledelim. O sırada video montaj ve yükleme işlerini halledeyim ben. Daha sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Köye geldik. Her zamanki gibi işe güce devam. Bugün büyük bir şeydi o, yani dört buçuk ton yem, saman yem falan e, hallettik. O işi hallettik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.